Merhaba arkadaşlar, ben TR Gala, sizlere Çanak Okey'de nasıl gizli nick yapacağınızı ve nasıl para kazanacağınızı, para hilesini yapacağınızı göstereceğim. Bu hile muhtemelen 2 gün içinde fixlenecektir. Yapmanız gereken arkadaşlar, Facebook hesabımıza giriyoruz. Fakat bu fake olsun. Normal hesabınızla yapmayın veya normal hesabınızla yapıyorsanız abartmayın. 3 kere isim değişebiliyorsunuz. Sonra isminiz öyle kalmasın. Hesap ayarlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Adın kısmına basıyorsunuz ve gördüğünüz kodları ekledim ben. Misal isminiz böyle ise önce başına geliyorsunuz. Alt tuşuna basılı tutarak 225 yazıyorsunuz. Daha sonra sonuna alt tuşuna basarak 225 yazıyorsunuz. Değişikliği kaydet diyorsunuz. Çıkan soruya tamam diyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi. Daha sonra Çanak Okey'e giriyorsunuz arkadaşlar. Bu nick gizleme olayı sadece masaya girişlerde görünür. Ve bu nickler puan kaybetmez. Mesela Osmaniye'ye gireyim. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, ismim yazmıyor. Gördüğünüz gibi sadece saat var. Ve yazınız gidiyor. Bunun dışında olmuyor. Bu şekilde şekil yapabilirsiniz ama masaya oturmamak kaydıyla. Şimdi arkadaşlar önce size nasıl para hilesi yapacağınızı anlatacağım. Daha sonra videolu çekeceğim. Çünkü bayağı uzun ama kısa olarak anlatayım. Bu şekilde 8 tane hesap oluşturuyorsunuz arkadaşlar fake. 4 tane de as hesabınız oluyor masaya oturabilmek için. Bu gördüğünüz gizli nickler, yani fakeler normalde parası yetmez ama masaya oturamıyor. Bu şekilde 4 tane nickinizi, normal nickinizi, fake olmayan parası olan nickinizi masaya oturtuyorsunuz. Sonra başlama sesi geldikten sonra arkadaşlar 4 tane nickinizi çıkartıyorsunuz. 4 tane fakeyi sokuyorsunuz. O zaman oturabiliyorlar. Daha sonra o 4 tane fakeyi masadan çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Çanak yükseliyor, çanak puanı. Sonra diğer fakeyi, 4 fakeyi sokuyorsunuz. Sonra en son işte çanakları topluyorsunuz. Bu şekilde yükseltiyorsunuz. Ve puan yapacağınız nick'i bir tane fakeyi çıkartarak oturtup parayı alıyorsunuz. Bunu anlattığımı anlayan çok insan olmuştur. Anlamayanlar için ileride daha güzel video çekilecek. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Kimin sayesinde? trgala.com sayesinde. Hoşça kalın.